Karavancılara özellikle söylemek istediğim bir şey var mı?
Benim 12 ay açığız biz.
Yerin hakkın. 12 ay açığız.
Evvelki ve sonraki aylarda başımızın üstünde.
Hani burada da böyle şey yapılır mı?
Bizde Şubat, Mart. Yani Ocak bile.
Buraya girmemizin sebebi adım Mutlu. Mutlu Köy. Düşünebiliyor musun abi?
16 yıldır da dolu dolu korunaklı alanlarımız var. Çok da müşteri.
Çok güzel bir şey abi.
Tabii mutfağımızda bulunduruyoruz.
Yani
Bundan dolayı da
kamp yeri. Burası çok daha iyi bir olanak. Çok çok hoşuma gitti.
yani erişebildiğimiz hizmette her konuda gerek kendi yerlerimiz için gerekse böyle
Bu
Süreçte dinlendiririz. Daha sonra bu kantaron yağı oluşumunu yani düşme, kesikler vesaire. O taşta 30-35 dakika zeytin hamuru haline gelen biz bunu şifa olarak dağıtıyoruz. Yani tatlandırıcı olarak pancar şekeri kullanıyoruz. Tamamen doğal. Hani glik suyla
neydi o, bir şey daha var.
evet, bunlar da doku sisidir. Bunlar da 25 liradır fiyatlandırması bu şekilde. Doğal pancar şekeriyle tatlandırıyoruz. Bunun için şimdi glikoz koyarsan çok daha farklı bir olmadığı için bozulur zaten. Şimdi biz bunun yok, bu da 25 liradır.
Bu da mı 15?
Bunlar 25 lira bu boylar. Bu boylar.
Ha pardon.
<laughs> Evet.
Ya da öbür bak arkadaş önerebilir. Şöyle daha parfümümsü.
Evet, mürver çiçeği ve zeytin çiçeği şu anda
sirkesiymiş. Ya şimdi yaşanmış bir şey.
Doğrudur.
Bu sefer bunlara diyorlar ki
Sirkesi. Benim de çok hoşuma gitti. Değerlendiririm ben bunu. Tamam.